Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı hepimizin üzerine olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyordu. İnna Allaha ketebel ihsane ala kulli şey. Allah her şeyde ihsanı emrediyor. Onu takdir etti. İhsan üzere olacaksınız. Yani ihsan her şeyi en güzeliyle yapma. İslam'ı güzel bir şekilde temsil edecek şekilde davranma. Konuşmayı, davranışları, her şeyi güzel yapma. Yapacağımız icraatları güzel yapma. Ne diyor? İnna Allaha ketebel ihsane ala kulli şey. Allah her şeyde ihsanı emrediyor. Her şeyde. Hemen örnek veriyor. Ve izâ gateltum fe ahsinul gıtlete. Bir savaştasınız. Öldürmeniz gerekiyor. Yaka paça olmuşsun düşmanla. Yine de diyor İslam ahlakından, ihsan sırrından ayrılma. Güzellikle öldüreceksin. Yani gavurca öldürmeyeceksin. Ve izâ zebahtum fe ahsinu zibate. Kurban keseceksin, hayvan keseceksin. O zaman bile en güzeliyle kes. Vel yuhid ahadukum şefratahu vel yurih zebihatahu. Hayvanı üzmeden, bıçağı da bileyerek kör bıçakla değil, eziyet etmeden, hayvanı rahatlatarak en güzel şekliyle nasıl oluyorsa öyle kesimi gerçekleştirin diyor. Yani ben ibadet yapıyorum diye kalkıp da günahlara da girme demek istiyor. Şimdi bizim konumuz savaştaki. Yani insan gerekirse savaşır, cihad eder, canını ortaya koyar, dinini, imanını, mukaddesatını, bayrağını, vatanını, namusunu korur. Bu da çok yüce bir payedir. Ama bunu yapıyorum diye insan bazı ilkeleri de çiğneyemez. Peygamberimizin genel ilkesi neydi? İnna Allaha cemilun yuhibbul cemal. Allah cemildir, güzeldir, güzelliğin kaynağıdır. Her şeyin de güzel olmasını istiyor. Savaşın da güzel olmasını istiyor. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her savaşa gidileceği zaman en az 10 maddelik ilanı vardı. Askerlere bir kere daha hatırlatıyor. Şunu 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 yapamazsınız diyor. Mesela başta Allah için yapacaksınız bu işi diyor. Bir kere savunmayı da, cihadı da, canını ortaya koymayı da, gazilik de, şehitlik de hepsi de ne için olacak? Allah için olacak.
En'am suresinin 162. ayeti kerimesinde ne diyordu? Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Benim namazımda, kurbanımda, bütün ibadetlerimde Allah içindir. Alemlerin Rabbi Allah içindir. Allah için yapacağız bu işi. Yine Peygamberimiz diyor ki savaşınız, mücahidiniz, cihadınız uzu fi sebilillah ve uzu bismillah, Allah adına olacak değil mi? İnnemel amalu bin niyat. Her amel niyete göredir. Niyetinizi sağlam, güzel yapacaksınız. Uzu ve la tagdiru. Gazveye çıkın, gazi olun ama sakın kimseyi mağdur etmeyin. Düşmandır. Bizim can düşmanımızdır. O bize şunu yaptı diyemezsin. O sana ne yaparsa yapsın, işkence yapmıştır, şunu yapmıştır, bunu yapmıştır. Her şeyi layık görmüştür. Ama sen onun gibi olamazsın. Sen farklılığını ortaya koymak zorundasın. Senin her şeyin düzgün olacak, güzel olacak. İslam'a, edebe, hayaya, Allah'ın rızasına uygun olacak. La tagdiru. Hiç kimseyi mağdur etmeyin. Ve mallahu yuridu zulmen lil alemin. Allah hiçbir kimseye, alemlerden hiç kimseye zulmedilmesini istemiyor. Bak Ali İmran suresi 108 değil mi? Ne insanlara, ne hayvanlara, ne bitkilere, ne dengeye, ekolojik dengeye, çevreye yok. Zarar vermeye. Uzu ve la tagdiru. Kimseyi mağdur etmeden yapacaksınız. Uzu ve la taglu. Cihat yapıyorum derken aşırılığa da gitmeyin. Sakın ha. Haddinizi aşmayın. Ve la taktulu veliden. Çocukları öldürmeyin. Kadınları öldürmeyin. Yani sayıyor Peygamberimiz. Bunlar benim aklımda kalanlar. Çocukları öldürmeyin, kadınları öldürmeyin, savaşa katılmayan, sivil olan, sivil derken savaşa katılmayan, yoksa adam eşkıyalık yapıyor, sivil, üniformalı mı olacaktı yani eşkıyalık yapması için? Din adamlarına zarar vermeyin dediği gibi kiliselere, havralara da zarar vermeyin, çevreye de zarar vermeyin, hayvanlara zarar vermeyin. Yani bunları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her savaşta hatırlatmış. Biliyorlar Müslümanlar ama yine hatırlatıyor. Ve hatırlatmak da sünnettir, Peygamberimizin tarzıdır. Ama elin oğlu farklı davranıyor tabii. O farklı davranıyor, sen aynısını yapamazsın ki. Peygamberimiz diyor ki müsle yapmayın. Savaşta esir aldığınız insanları ya da öldürdüğünüz insanı dış güçler ne yapıyorlardı? Müsle yapıyorlardı. Onun üzerinde işkence yapıyorlardı. Kulağını kesiyorlar, burnunu kesiyorlar. Mesela hatırlayacaksınız, meşhurdur. Hazreti Hamza'yı, Peygamberimizin amcası. Hazreti Hamza şehitlerin serdarı radıyallahu anh. Uhud'da Şehit ettiler ve 70 parçaya ayırdılar değil mi? Kulaklarını kestiler, kimisi kulağına küpe yaptı, burnunu kestiler, küpe yaptı. Hazreti Hamza için niye? Onu büyük bir paye zannediyor. Ciğerlerini kestiler. O gün için Müslüman değildi Hint. Vahşi'yi parayla satın aldı. Kocası Ebu Süfyan falan. Ki bunların hepsi de Müslüman oldu sonradan yani. Allahu Ekber. Müslüman değildi o zaman tabii. İşte bakın müşrikken nasıl, Müslümanken nasıl değişiyor insan. Ciğerini yediler. Ciğerini dişlediler. Hazreti Hamza'nın ciğerini yediler. Hazreti Hamza'ya 70 parçaya bölmeyi layık gördüler ve dişlediler. Ama Müslümanlar hakimiyeti ele geçirdikleri zaman kimseye eziyet etmiyorlar. En ufak bir işkence, en ufak bir eziyet yasak. Sen farklı olacaksın, farklılığını göstereceksin. Onun seviyesine düşemezsin. Bosna'da ne yaptılar gördünüz değil mi? Kadınları ifade ettiler. 50 bin kadını ifade ettiler. Bir sürü çocukları kestiler. Çocukların etlerini yediler diri diri. Ve Bosna'da, Avrupa'nın göbeğinde hiç kimsenin de sesi çıkmadı. Peygamberimiz cahiliye adeti hayvanın, devenin hörgücünü canlıyken kesenlere kızıyor, bu cahiliye adetidir diyor. Haramdır. Yediğiniz de haramdır. Koyunun kuyruğunu kesiyorlar, yiyorlar. Bunlar haramdır diyor. Yeni Müslüman olan fakat bilmeyen şeyler hemen uyarıyor Peygamber. Hayır diyor. Yasaklıyor hemen. Kesinlikle haramdır. Hem o meytedir, leştir. Yediğinde haramdır. Hayvana da büyük eziyettir diyor. İnsana eziyet eder mi? Ha, o Bosna'da enteresan bir şey aklıma geldi bakın şimdi. Bir kasap, yani insan kasabı, savaş suçlarından yargılanırken bir haberde dinlemiştim. Diyor ki askere, ne yaptın, öldürdün mü? O da diyor ki efendim çok vicdan azabı çekiyorum aslında diyor. Vicdan azabı çekmeye başladım sonradan diyor. Gerçekten diyor öldürdüm, çocukları yedim, kadınla ifade ettim. Nasıl yapabildim bunu diyor hakim. Diyor ki efendim ben eskiden diyor kan görsem bayılırdım. Fakat diyor bizi işte bu savaştan önce, Bosna Savaşı'ndan önce bizi diyor domuz çiftliğine kapattılar. Bir ay diyor, kimimiz 2 ay. Adeta kamp yaptırdılar. Domuzları diyor diri diri kestik kestik diri yedik diyor. Ve diri diri diyor parça parça kesip kesip yedik diyor. Diri diri diyor parça parça kesip kesip yedik diyor. Kanını içtik. Ve derken diyor ben öyle bir zaman geldi ki domuz keser gibi diyor insan kesmeye başladım. Yoksa ben yapamazdım diyor. Ya 50 bin tane kadını infal ettiler. Ve değil mi doğan çocuklar, kadınlar ne sıkıntı çektiler. Ölen öldü, ölmeyen de böyle kendisi ölmüşten beter oldular. Halbuki Müslüman bunu yapamaz. Müslüman hiç kimseye eziyet edemez. Azılı düşmanı bile olsa Müslüman bunu yapamaz.
Her yerde öyle yaptılar yani. Sadece orada değil ki mesela 1099 yılında Haçlılar değil mi? Bir sürü Haçlı seferleri var da ilk Haçlı seferi mesela 1099'da Avrupa'da rahipler dolaştılar. Ne kadar eli kanlı katil varsa, ne kadar sokakta terörist bozuntusu varsa affedersiniz, hepsini topladılar. Bu büyük bir cihattır dediler. Hapishanedekileri çıkardılar. Dediler ki yağma yapmak ve ta Kudüs'e kadar gidip orada katliam yapmak kaydıyla. Serbest mi serbest? Bunu haşa onlar cihad olarak gördüler. Ya bu katliamı. Yol üzerinde o binlerce kilometre Avrupa'dan gelip hatta İstanbul'da bile birçok yağmalar yapmışlar. Yollarda geçtikleri yol üzerinde yağmalar yaptılar. Kadını kızı ifade ettiler. Ta Kudüs'e geldiler, Orta Doğu'ya. Kudüs'te orayı da işgalleri Cuma günüdür, görüyor musun? Enteresandır. 1099'da Cuma günü. Darbeler de hep Cuma günü. Müslümanların Cumasına hakaret ediyorlar. Yani o kara cuma da derler. Ekonomik olarak saldırılarında da öyle değil mi? Hep kara cuma bilmem ne. Halbuki cuma en aydınlıktır. Kendileri karadır. Allah ıslah eylesin. Hidayet nasip eylesin. Değilse fitnelerini Rabbim başlarına çevirsin. Öyle bir katliam yaptılar ki tarih şahit 1099'da Kudüs'te kan gövdeyi götürüyor. Atların dizlerine kadar kan ve etlerden, cesetlerden geçilmiyor. Diz boyu derler ya, dizden daha fazla. Neyse geçelim. Selahaddin Eyyubi 1187'de, o 1099'da olmuştu. 1187'de Salahuddin Eyyubi, Allah razı olsun, İslam'ın mübarek çocuğu, ne yaptı? O komutan, şanlı komutan, fethettiği zaman intikam almadı. Kimseye zulmedilmeyecek dedi. Biz farklı davranacağız dedi. Biz Muhammedi ahlak üzereyiz dedi. İslam bize ne emrediyorsa o ihsan sırrı üzerine olacağız dedi. Değil mi? Onun üzerine herkes, bütün dünya aslında vicdan taşıyan insanlar hayran kaldılar. Selahaddin Eyyubi'ye ait bir tablo. Tam İslam ahlakını anlatıyor. Selahaddin Eyyubi 1099'daki Haçlı katliamından sonra Kudüs'te, dedim ya 1187'de gitmiş fethetmiş. Allah'ın izniyle. Fethettikten sonra herkese insanlık göstermiş. Kimseye zulmetmemiş. Hristiyan, Yahudi, Müslüman herkes kardeşçe yaşasınlar. Zaten Hazreti Ömer fethettiğinde de öyle olmuş. Selahaddin Eyyubi fethettiğinde de öyle olmuş. Yavuz Sultan Selim fethettiğinde de öyle olmuş değil mi? Ne zaman ki onlar ele geçirmişler, hep zulümler olmuş. Ne zaman ki Müslümanlar hakim olmuşlar, sadece Kudüs'te değil her yerde herkese insanlık göstermişler. İslam ahlakı.
Selahaddin Eyyubi ile alakalı enteresan bir anekdot. Kadının bir tanesi çocuğu, küçük çocuğu temyiz yaşına gelmemiş, yani 6-7 yaşına gelmemiş küçük çocuğu Müslümanların arasında kalmış. Müslüman kampında kalmış tabii. Esir edilmez çocuk. Şimdi bakıyorsunuz elin oğlu küçücük çocuklara bile, değil mi? Filistin'de de öyle yapıyorlar Yahudiler. Amerika'da da küçük çocuğa hem de ters kelepçe vuruyorlar değil mi? Maalesef. Müslümanların arasında kalmış. Kadın yana yakala ağlıyor. Komutanlarına gitmiş. Devlet reisleriyle görüşmüş. Demiş ki Müslümanların elinden benim çocuğumu kurtarın. Orada kaldı. Ben kaçtım geldim ama. Onlar diyorlar ki biz bir şey yapamayız. Bunu sen yapacaksın. Kadın diyor ki ben nasıl yapacağım? Müslümanlar çok şefkatlidir. Onlar izzetlidir. Çocuğa dokunmazlar, hiç korkma. Hiç korkma, kılına zarar gelmez. Öyle mi öyle? Ağlama. Kadın nasıl ağlıyor? İki gözü iki çeşme. Ağlama. Git diyorlar, Müslümanlarla görüş. Selahaddin Eyyubi ile bizzat görüşeceğim de diyor. Görüştürürler mi? Tabii görüştürürler. Çünkü onlar tebaaya çok sadıktırlar. İnsanlara iyilik etmek, çünkü halka hizmet, hakka hizmet derler. Yani biliyor yabancılar da bunu. Kadın geliyor Sultan Selahaddin'le. Salahuddin, Selahaddin deniyor da tabii. Salahuddin, yani dinin salih evladı demek. Hayırlı evladı. Salahaddin diyor, dinliyor, buyur diyor bacım, ne istiyorsun? Diyor ki benim çocuğum şu kadar işte yaşlarda, şu boyda, orada kaldı Müslümanlara, ne olur diyor, elin ayağını öpeyim, sana secdeleri diyeyim. Hayır diyor, bizde Allah'tan gayrına secde olmaz. Ne olursun benim evladımı ver diyor. Ne istersen veririm. Hemen çağırıyor komutanlarını. Bu kadının çocuğunu çabuk bulacaksınız diyor. Hiçbir şey de istemiyorum. Bir anayı evladından nasıl ayırırsınız? Bir evladı anadan nasıl ayırırsınız? Bu İslam ahlakına sığar mı? Diyorlar ki efendim bilmeden olmuş. Kazara savaşta. Hemen diyor bulup getireceksiniz. Salahaddin Eyyubi diyor ki yemin ediyor. Vallahi diyor çocuk bulunup gelene kadar ben oturmayacağım. Kadın oturuyor. Salahuddin Eyyubi de gözyaşları içinde ağlayarak sakallarından yaşlar aka aka bekliyor. Birkaç saat içerisinde geliyor çocuk. Çocuğa teslim ediyor. Hakkını helal et diyor kardeşim. Bacım hakkını helal et.
Bizde böyle bir şey yoktur. Bilseydik yapmazdık. Al çocuğa. Altına binekler de vermiş. Hakkını helal etsin diye keseyi de vermiş. Altın kesesini göndermiş. Ya, kadın gidip anlatınca hep aynı o Anzakların olayı gibi yani diyorlar ki dünyanın en mert insanlarının, en güzel insanlarının yanından geldik. Çanakkale Savaşları'nda ne kadar büyük kahramanlık göstermişiz. Küçük büyük herkes cepheye koşmuş. Kadınıyla erkeğiyle. Çanakkale geçilmez demiş. İmanını en güzel bir şekilde ortaya koymuş. Gereğini yerine getirmiş. Orada Kanlı Sırt'ta bir anıt var değil mi? Meşhur. Hepinizin bildiği. Kanlı Sırt. Kucağında düşman askeri, komutanı. İngilizler, ta Avustralya onlarındı ya, hala onların. Avustralya'dan Anzakları almışlar, getirmişler. Barbar Türkler demişler, insanlığı mahvediyor demişler. Yani yalanlarla kandırmışlar. Gelin demişler, işte bunları şey yapmak çok büyük bir cihattır. Türkleri katletmek şu kadar cenneti kazandırır insanı. Gelmişler. Kısa bir bölümünü anlatacağım yani. Bunu kime anlatıyor? Anzak Teğmen anlatıyor. O gün savaştayken Teğmen olan Kese'ydi galiba ismi. Diyor ki komutanımız da diyor yüzbaşı İngiliz filan kişiydi diyor. İngiliz subay. Bir savaş. Karşı tarafta düşman cephesi, bu tarafta Türkler, Müslümanlar yani. Ortada, orta yerde bir yerde İngiliz subay komutanımız diyor, yüzbaşımız yaralandı, bacağını kaybetti diyor. Nasıl böğürüyor? Kurtarın beni. Tam iki siper arasında, düşman siperiyle Müslümanların siperleri arasında. Müslümanlar tabi diyorlar ki alın, adamı alın kurtarın. Onlar kafayı bile çıkarmaya korkuyorlar. Gözetliyor ama korkuyorlar. Bir de diyorlar işte Türkler vurursa. Yok, halbuki Türkler hainlik etmez. Çünkü İslam ahlakı vardır. Ama bakıyorlar ki adam çok bağırıyor. Yüzbaşı böğür böğür böğürüyor. Hemen bizimkiler mendilini çıkarıyor, süngünün ucuna takıyor. Beyaz bayrak değil mi? Ya işte İslam. Kalkıyor, siperden çıkıyor Mehmetçiğimiz, Allah razı olsun. Hiç korkmadan canını ortaya koyuyor. Kim için? Biraz evvel kendisine saldıran İngiliz yüzbaşı için. Ama eman diliyor, yalvarıyor, çığırıyor. Vicdanı dayanmıyor deyin. Koşuyor, onu kucaklıyor. Düşman siperinin önüne götürüyor, yavaşça bırakıp geri geliyor, kendi siperine çekiliyor. Anzaklar diyorlar ki kanımız dondu. Biz yanlış gelmişiz. İngilizler bizi kandırmış. Ya bir İngiliz komutanı aldı önümüze koydular. Ya biraz evvel bizi savaşıyordu. Ölsün gebersin demediler. Vallahi bunlar ne mübarek insanlar. Ne yiğitler, ne cesaretliler, ne kahramanlar.
Hayran kalıyorlar. Hanzaklar sonra işte kimisi orada ölüyor, kimisi gidiyor. O anlatan teğmen memlekete gittim ben diyor. Memlekette bir müddet sonra Avustralya genel valisi olmuş. Avustralya'nın genel valisi. İngilizlerin genel valisi zaten oradaki yönetici. Genel vali Kesey diyor ki, aradan zaman geçiyor tabii. Bunu ne zaman anlatıyor? Türkiye'ye gelince anlatıyor. Türkiye'ye her sene atalarını ziyarete geliyorlar. O da güzel bir duygu. Dedelerini gelip burada ziyaret ediyorlar Çanakkale'de. Orada bir konuşma yapıyor Çanakkale'de. 1915 yılıydı diyor. İşte şu gün şöyle oldu falan. Tarihini de veriyor. Diyor ki böyle böyle oldu. İki siper arasında yüzbaşımız kaldı. Aldılar ve komutan, bizim komutan kurtuldu diyor. Kim kurtardı? Müslüman Türk askeri. Biz o zaman anladık ki yanlış yere gelmişiz. Meğer dünyanın en iyi insanlarının yanına gelmişiz. Onlarla savaşmaya. Bize barbar diye anlattılar. Bunlar insanlık dışı dediler. Bunlar şöyle yamyamdır dediler. Halbuki ne yamyamı ne barbarı. Onlar diyor insan insan. Hasmına bile eziyet etmiyor. Bunu bildikleri halde, biz barbar olmadığımız halde, her zaman mert olduğumuz halde, her zaman yiğit olduğumuz halde, her zaman İslam ahlakından, harpte bile ihsan sırrından ayrılmadığımız, ayrılmamaya çalıştığımız halde bile bile elin oğlu her gavurluğu yapıyor. Binlerce tır silahı teröristlere veriyor. Hem de maskelerle geziyor. İnsanlık bilmem ne. Allah yardımcımız olsun. Ama Allah bizimledir. Hiçbir şey yapamazlar. Kur'an-ı Kerim diyor ki اِنْ يَنْصُرْكُمُ اللّٰهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ. Allah sizinle olduktan sonra hiç kimse sizi yenemez. Ama Allah sizinle olması için sizin Allah'la olmanız lazım. Değil mi? Ve in yahzulkum femen zellezî yensurkum min ba'di. Ama siz Allah'tan uzaklaşırsanız, Allah sizi de yardımsız bırakırsa o zaman size yardım edecek yoktur diyor ayet-i kerime. Allah yardımcımız olsun. Rabbim hiçbir zaman İslam ahlakından bizi ayırmasın. Bakın o Selahaddin Eyyubi'nin olayı sadece bir Selahaddin Eyyubi değil. Bunun yüzlerce binlerce örneği var. Yavuz Sultan Selim Mısır seferine giderken değil mi? Elma bahçelerinin kenarından hususi geçiriyor orduyu. Aç susuz zor durumdalar. Yolculukta yorgunlar. Elma bahçelerini epey geçtikten sonra bütün orduyu arattırıyor. Bir tane elma çıkmıyor. Diyor ki yolda geçerken benim askerim bir tane elmaya el uzatmış olsaydı, bir tanesinin çantasından elma çıksaydı sefer iptal edecektim. Niye? Çünkü diyor Allah için olmazdı o sefer, Allah yardım etmezdi. Allah bizimle olmadıktan sonra biz kaybederiz. O zaman kaybedeceğimiz sefere niye gidelim diyor. Biz Allah'la olmamız için, onun yardımını kaybetmememiz için Allah yolunda olmamız lazım diyor. Ya hani şu cümleyle bitirelim.
Kudüs için diyorum. O bizim kırmızı çizgimizdir Kudüs. Fatahaha Umar. Kudüs'ü ilk defa zulümden kurtaran Ömer, Hazreti Ömer radıyallahu anh'tır. Onu o fethetti. Fetahaha Ömer. Harraraha Salahuddin. Selahaddin Eyyubi onu hürriyetine kavuşturdu Kudüs'ü. Femen lehel an. Şimdi kimde sıra? Şimdi kimde sıra? Sırasını bekliyor. Eleyse subhu bi garib diyor Kur'an-ı Kerim. Sabah yakın değil mi? İnanıyorsanız üstünsünüz, sabah yakındır. Bunlar da doğum sancılarıdır, sabahımız yakındır. Yeter ki Allah yolundan ayrılmayalım. İyi kulluk edelim. Allah bizi her yerde galip eder, değil mi? La galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. Allah'tan başka galip edecek yoktur. Bunu unutmayalım. Fetahaha Umar, harraraha Salahuddin, femen lehel an. Şimdi sabah yakındır. Kudüs yeniden hürriyete kavuşacak inşallah. Zulümler bitecek. Yeter ki biz Rabbimin yolundan ayrılmayalım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.